Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking Multiplayer'e efsane bir güncelleme geldi. Bu güncellemeyi sizinle birlikte bakacağız arkadaşlar. Güncelleme ile birlikte şöyle görev sistemleri geldi arkadaşlar. Görevleri yaparaktan altın kazanabiliyoruz arkadaşlar. Bu gerçekten güzel olmuş çünkü yani öbür türlü altın hiç kasamıyorduk. Bence bu güzel olmuş abi. Günlük satın alabileceğiniz ödüller var arkadaşlar ve gördüğünüz gibi 6. güne kadar para veriyor. Ondan sonra altın veriyor arkadaşlar size. En sonunda bakalım ne veriyormuş. 14. günde de 100 tane altın veriyormuş. Gerçekten çok güzel. Yani görevler yenileniyor mu arkadaşlar bilmiyorum. Bakın şuradaki görevler yenilenirse çok iyi. Çünkü yani sadece bunları yaparsak, altınları alırsak bunlar yenilenmesi yani lazım bence. Çünkü diğer türlü fazla alamayız altın. Şöyle bir Mercedes geldi arkadaşlar. Bu Mercedes sanki vardı diye hatırlıyordum ben ama belki de bir üst modelini getirmiş olabilirler abi. Şöyle bir bakalım aracımıza. Bu arada ben hileli oynamıyorum. Haberiniz olsun. Sadece param yüksek. Söyleyeyim yani buradan da size. Zaten hileli olsam altında olurdu. Evet, şimdi bir modifiye kısmına geçtiğimiz zaman arkadaşlar zaten böyle altında modifiye edilmese güzel olur arkadaşlar. Çünkü yani yapamıyoruz abi, altın yok. Kasması da zor hadi. Yani o yüzden sıkıntı. Bakın burada arkadaşlar plaka seçebiliyoruz. Benim şurada bir plakam var. Aynı şekilde bu da var arkadaşlar. Buradan plaka yapabiliyorsunuz kendiniz. Burada ince uzun var. Bakın şöyle arkayı ve önü seçiyoruz abi buradan. Hemen bitiyor abi işimiz. Bakın buraya geldi zaten plaka arabanın üstünde gördüğünüz gibi. Güzel bir jant seçtim arkadaşlar. Bununla birlikte bir girelim haritalarımıza bakalım yeni neler gelmiş. Bu güncellemeyle birlikte şöyle arkadaşlar Rolls Royce'un arabası geldi. Rolls Royce mu neydi öyle bir şeydi arkadaşlar. Tam söylemiyor olabilirim. Bu zaten vardı. Bunun üstü açık olanı vardı arkadaşlar. Bilenler bilir. Jeep tarzında olmuş arkadaşlar. Ben kullanmam ama yine de güzel yani, bunun mafya arabası gibi duruyor fark ettiyseniz. Roleplay'ler gelsin mi arkadaşlar, yorumlara yazın. Sizinle birlikte roleplay'leri çekebilirim. Yorumlara yazın, hatta katılmak isteyenler de Discord'dan bana yazabilir abi. Bakın Discord'umu da açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Oradan gelip mafya görevlerine falan katılabilirsiniz. İşte birlikte böyle roleplay'ler videonun içine gelmek istiyorsanız da yazabilirsiniz aynı şekilde. Bu da güzelmiş abi. Evet, buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi karakterlerimize şöyle animasyon yapabiliyoruz. Bu animasyonlar altında satılıyor ama sıfır altına da alabiliyorsunuz. Şöyle gösteriyorum. Örnek verirsek bak bu şekilde şöyle sıfır altına bunlar var yani, fazla beklemeyin bir şeyler. Mesela örnek veriyorum şu güzel, bakın sıfır altına göre. Bu sıfır altın değilmiş, 30 altınmış. Bir dakika şu. Bak bu güzel. Bak konuşuyor, bak bak bak. Şehir haritasına girdik arkadaşlar. Burada bir tane yeni bir ev geldi. Buna sizinle birlikte bakacağız. Ondan önce arkadaşlar güncellemeyle birlikte egzoz değişti gerçekten. Bunu ben özellikle sevdim. Çünkü giderken böyle çatıra patıra oluyor, görmeniz lazım.
Of abi, efsane bir şey gerçekten. Hemen şu yeni gelen eve bir girelim. Oy, arabamızı buraya park ettik arkadaşlar. Hemen şuradaki eve girelim. Burası yeni yapıldı arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Baya büyük bir yer gerçekten. Baya hoşuma gitti diyebilirim açıkçası ama biz şu an satın alamıyoruz arkadaşlar. Ama ben alacağıma inanıyorum bu evi çünkü bayağı sevdim yani. Bakacağız arkadaşlar şimdi kaç paraymış. Şuraya geldik, böyle bir bakalım. Oha abi, bu ne? 1000 coins ne? Harbi diyorum. 1000 altına bu yani çok pahalı abi. Gerçekten zaten altın biriktirmesi zor arkadaşlar. Bir de 1000 coins sıkıntı. Bilmiyorum abi, deneyeceğim ben, almaya deneyeceğim çünkü efsane bir şey. Bakın asansörle falan yukarıya doğru çıkıyorsunuz. Gayet güzele benziyor. Böyle televizyon falan var. Buraya oturup arkadaşlarla çekirdek kola yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle oturabilirsiniz. Ofis gibi aynı abi, yok böyle bir şey harbi diyorum. Yani güzel yer. Güzel yer de. Hani fakiriz kardeşim, buraları alamayız. Köprü yenilendi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu güzel olmuş hocam. Yavaş brom yavaş. Köprü güzel olmuş arkadaşlar gerçekten. Şöyle genişten bir size göstermek istiyorum abi. Efsane olmuş. Yol ikiye ayrılmış hocam. Normalde bu birleşikti böyle. Yani iki şeritte birleşikti. O yüzden sıkıntı yaşayabiliyorduk. Bu güzel olmuş gerçekten. Ben sevdim yani köprüyü hocam. Gerçekten güzel. Bakın şu ileride de güzel yer var. Oraya gideceğiz birazdan. Haydi bakayım. Aracın içine baktığım zaman bilmiyorum gerçek hayatta böyle mi ama ben pek sevmedim. Biraz daha renkli olabilir. Renkli dedim ya açıkçası böyle daha da güzel olabilirdi yani. Yine de güzel ama. Evet arkadaşlar, Luna Park'a giriyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar burada eğleniyorduk abi. Rampadan atlamaya çalışıyorduk diğer köprüye falan filan. Takılıyorduk yani. Burası gerçekten çok iyi olmuş arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Daha da gerçekçi olmuş hocam. Şuraya bir arabamı ben park etmek istiyorum. Bir bakalım neler var neler yok bro. Şöyle oy efsane görünüyor harbi diyorum. Bakın burada böyle lokanta gibi bir yer var. Tam anlamadım ne olduğunu. Keşke bir de girilebilse arkadaşlar buralara. Burada zaten Luna Park var. Bu Luna Park çok iyi olmuş hocam. Gerçekten eskisinden bayağı iyi olmuş. Brom sen ne yapıyorsun? Selamünaleyküm. Alo. Kimle konuşuyorsun lan? Telefon yok elinde, adam birileriyle konuşuyor. Neyse kardeşim, bu adam yanına uzaklaşalım. Bize zarar verebilir. Dayı iki mısır vereceğim oradan aynen. İki mısır ver de bir yek ya. Bugün de aç kalmadık kardeşim, haydi bakayım. Evet, dövme dolabın yanındayız arkadaşlar. Şöyle yakından bir bakalım. Bir de burayı arkadaşlar gece halini de size göstereceğim birazdan. Ama ev so değil mi? Çok iyi abi. Şöyle oturup sabaha kadar burada durabilirim harbi diyorum. Evet, gece burası karanlık arkadaşlar ama şu biraz aydınlatıyor ortalığı. Yani yine de karanlık görüyorsunuz yani. Bu abi şu sahil falan efsane ya. Sanki böyle GTA 5'te böyle hani çok çeşitli olur ya. Aynı onun gibi değil mi abi? Bir yorumlara yazın. Harbiden efso. Şuna bir bak. Şöyle gör. Süpermarketin dışı değişmiş gibi mi geldi?
Şöyle indim abi. Burada çok insan varmış harbi diyorum. Burası değişmiş gibime geldi. Yani değişmediyse de kusura bakmayın, ben bilmiyorum fazla. Burası güzel hocam. Bakın burada şey var arkadaşlar. Şurası biliyorsunuz açık değildi şu yol. Açıldı abi. Buraya da yaya geçidi koymuşlar. Şuraya gittiğim anda abi efsane bir şey bekliyor bizi. Hadi bakayım gidelim. Hocam sen şaka yapıyorsun. Abi drift pisti. Haydi bakayım. Drift pisti arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Ama bir şey söyleyeyim mi? Efso. Harbi diyorum efso. Birazdan deneriz arkadaşlar. Test ederiz drift yerinde. Güzelmiş ama. Bayağı güzel yani, ben sevdim. Haydi bakalım hocam. Şöyle ver yanı. Ver yanı. Çok güzel. Of abi burada bir drift proları yapması lazım bunları ya. Harbi diyorum biz yapamıyoruz. <laughs> Drift proları yapsın buraları. Ama yine de yapıyoruz bir şeyler abi. Şu Mercedes'le bile drift atıyoruz. Yok böyle bir şey. Ama güzel hocam, ben sevdim. Bayağı iyi yani, şuna bir bak. Offroad direkt buradan başlıyorsunuz arkadaşlar. Böyle takılıyorsunuz yani. Ama efsane yer harbi diyorum. Şuraya bakın. Lan oha bir dakika, lastik uçtu lan, vurdum. Normalde içinden falan geçerdik de lastik bu sefer uçtu arkadaşlar. Of abi buraya da Mercedes'le girmesek olmaz yani. Ver bakayım şöyle yanı. Hop. Efsane yani, burada birkaç tane değişiklik var yani yine. Ama yine de güzel abi ya. Burada offroad falan yapılır. Efsane bir yer olmuş gerçekten. Arkadaşlar yeni otopark sistemi açıldı. Şöyle gösteriyorum abi. Otoparklar falan yenilendi hep. Şöyle çıtırından bir göstermek istiyorum size. Yukarıya doğru gidiyorsunuz. Buralarda park etme alanları var. Şöyle bir dönelim. Çok güzel. Buradan verdik mi yanı? Of efsane. Yani bu tarzda güzel bir otopark olmuş diyebilirim arkadaşlar. Ben sevdim hocam, yani güzel. Buraya geldik ve burada arkadaşlar biliyorsunuz tırlarla birlikte yük falan alıyorduk. İşte böyle koliler moliler vardı. Burası yenilendi arkadaşlar. Şöyle büyük yerler oldu. Şöyle gösteriyorum abi. Efsane bir yer olmuş gerçekten. Şuradan bir gaza kökleyelim hocam. Bakar mısınız? Çok iyi değil mi? Gerçekten güzel. Şöyle bir gidelim yanına doğru. Bakın buradan denize doğru uçabiliyorsunuz arkadaşlar. Güzel yapmışlar ya. Ben sevdim yani. Bayağı bir değişiklik var. Hepsini teker teker tabii o kadar bakacak değiliz yani. Ama yine de güzel yani. Ben sevdim. Bak çöl haritasına yeni bir şey eklendi. Biliyorsunuz burada burger var zaten arkadaşlar. Buradan hemen sağa doğru dönüyorsunuz abi. Yeni harita bizi bekliyor. Hadi bakayım. Şuna bir bak. Abi çok iyi olmuş bak değişiklik. Aha tren yayı geçiyor buradan. Güzel abi. Güzel ayrıntı. Yani gerçekten en çok sevdiğim yerlerden biri burası arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Burada bir Formula 1'lerinizi alın, tamam mı? Fazla gücünü yükseltmeyin Formula 1'lerinizin. Şöyle abi bak gazla anlıyorsun.
Tam Formula 1'lik yer gibi arkadaşlar. Valla çok virajlı ama yine de güzel yerler. Bazı düz yollar da var. Zaten biliyorsunuz yani Formula 1'lerin yerleri böyle biraz virajlı olur. Abi tam Mercedes yol tutmuyor ama yine de Formula 1'i tutar yani. Bir şeyler yapar artık. Bilmiyorum orayı. Tam gazlamalık böyle eğlenceli bir yol arkadaşlar. Ben sevdim. Özellikle şöyle etrafta haritalara baktığınız zaman böyle sanki tarihi eser yermiş gibi geliyor yani bana. Buralarda her şey var. Gerçekten şöyle ufak ufak binalar var arkadaşlar. Yani böyle eski kafa anlarsınız ya böyle eski zamanları. Bakın şuralarda deniz falan var abi. Efsane görünüyor gerçekten. Şöyle mükemmel yani abi. Böyle zaman eski zamanlar böyle zamanda yol yoktu diyorlar ya diye. Heh. İşte o zamanlar bu zamanlarda arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Çok iyi ya. Harbi diyorum arkadaşlar. Yani ben güncellemeyi bu şekilde tanıtmış oldum size. Videoma like atmayı unutmayın. Yani tam bilmiyorum arkadaşlar bu arada. Haberiniz olsun. Belki birkaç tane daha şey gelmiştir ama ben bilmiyor olabilirim. Videomuz bu kadardı. Videomuza like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.